Arkadaşlarım ahtapotum burada. O kadar güzel temizlenmiş ki bak kafasının içi temizlenmiş pırıl pırıl. Burada kollarda burada arkadaşlar şöyle göstereyim size. Bu güzel efsane ahtapotumuz. Haydi bakalım. Önce şu içerideki siyahlıktaki o bağırsak noktasını alalım. Sonra bir güzel bunu şöyle otuz beş kırk dakika ahtapotumuzu döveceğiz. Neden? Arkadaşlar burada bunlar kastan oluştuğu için biz bunları bir güzel pamuk haline getireceğiz. Tamam mı? Haydi bakalım. Evet arkadaşlar ahtapotumuza şeye başlamadan önce, şu temizleme olayına içindekilerini başlamadan önce ahtapotumuzda A, B, C vitaminleri çok yüksek orandadır. Arkadaşlar kalsiyum, fosfor, mineral çok yüksek derecededir. Omega üç yağı inanılmaz fazladır. Ve arkadaşlar kalp hastalıkları, damar tıkanıklarına ve sinir strese karşı çok iyi gelir. Benden size tavsiye. Haydi bakalım. Ahtapotumuzun şu kafasını ister yaparsınız ister yapamazsınız ama göz hizasından şuradan bir kesim yapacağız. Şöyle tam hizalı bir şekilde ben size göstereceğim. Evet, tam göz hizasından kafasını çıkartacağız. Dediğim gibi yani çok güzel temizlenmiş. Şöyle çıkarttık. Kafasını buraya koyalım. Arkadaşlar şöyle. Sirkem limon da burada. Şimdi değerli arkadaşlar, burada ortadaki kısmı çıkartabilmemiz için şöyle bakın şuradan bir mecburen şöyle bir bıçak darbesi vurarak çıkartacağız. Şöyle vurduk ve içerideki şu kısmı bakın göstereceğim şimdi size. Burayı çıkartmamız lazım ve burayı temizlememiz lazım. Evet, ben buradaki gördüğünüz gibi temizliğimi de gerçekleştirmiş oldum. Değerli arkadaşlar. Şimdi ahtapotumuz sinir, sinirlerden oluştuğu için biz bu ahtapotumuza hani derler ya dövmek lazım. Yani şu gördüğünüz herhangi bir kabında kullanabilirsiniz. Her bir koluna yani totalde yirmi beş otuz otuz beş civarında bir vuruş yapacağız. Hazır mıyız? Hazırız. Haydi bakalım vurmaya başlayalım şimdi. Evet arkadaşlar, benim dövme işlemim bitti. Yani ben pamuk gibi yaptım. Oh, şuraya bak. Şimdi bunu sıcak suyun içine koyacağız. Ne yapacak? İçerideki o kumlar var ya, kumların varsa çıkmış olacak arkadaşlar. Evet, şimdi geliyoruz böyle kaynattığımız sıcak suyun içine ahtapotumuzu böyle bakın bırakıyoruz. Şöyle birazcık bırakıyoruz.
O kumu çekecek. Zaten bu kendi kendine içeriye doğru da toplamış. Bakın gördünüz mü? İçindeki o son pislikler de çıkmış oldu. Arkadaşlar bakın. Şimdi ben ahtapotumun sıcak suya koydum. Kendi kendine içeriye doğru çekti.
Arkadaşlar
Bakın içerisine hakiki elma sirkemi attım. Karabiberimi attım. Limonları attım. Bir de benim burada düdüklü tenceremin kevgiri var. Bu kevgiri koyuyorum ama ahtapota asla asla su değdirmeyeceksiniz. Bu birinci kurallardan bir tanesi. Sonra da içerisine biraz da tuz atın. Sonra da ahtapotumuzu şu şekilde bakın bırakıyorum. Şu şekilde bıraktım. Düdüklümde buharla pişecek. Bu ahtapotun ne kadar içerisinde mürekkebi de varsa aşağı akacak. Hep beraber zaten bu da benim ahtapotum işte o buharda piştikten sonra çıkan o mürekkebi aktı, tertemiz pırıl pırıl olmuş halidir. Tamam mı? Arkadaşlar düdüklü tenceremde ne yaptım? Buharda pişirdim. Bak pamuk gibi oldu. Sadece şu an bir sos yapacağız. Ondan sonra da çok az bir şekilde fırında kızarması için bekleyeceğiz. Dikkat edin.
Şimdi bakın. Ne yapıyoruz? Sos. Çok önemli. Geldik yine kırmızı böyle salçalık toz biberim. Vallahi deneyin. Şöyle tuzumu atıyorum. Tamam mı? Sonra bir güzel bunu böyle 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 karıştırıyorum. Üzeri kızarsın, çıtır çıtır olsun ahtapotum. Hadi bakalım elimizle böyle şöyle döküyoruz, tamam mı? Bak. Şöyle yedirin ya. Bak bak güzelliğe bak sen. Şu güzelliğe bak ahtapotun.
Arkadaşlar şimdi de ahtapotumuzu fırınımıza veriyoruz. Çıtır çıtır pamuk gibi oldu. Dediğim gibi çok durdurmayacağız. Üzeri kızarınca hemen alacağız, yanmasın. Dikkat. Sürekli kontrol. Haydi.
Evet arkadaşlar, benim ahtapotum hazır. Pamuk gibi çıtır çıtır. Bu tarifte kalın mutlaka. Esenle kalın. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Balık Ye'ye teşekkür ediyoruz. Bence bu lezzetleri deneyin. Harika oluyor. Hoşça kalın. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.